Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kısa bir tekrar yapacağız. Çarpan aramada tekrardan sonra kaldığımız yerden dersimize devam edeceğiz. Burada pencere metodu yaptığımız zaman bakın, şimdi dikkat edin. Şimdi mesela pencere metodu yapıyoruz bakın. Burası x, burası y, burası x, burası y. X kere x, x kare. Hani dikdörtgenin alanı gibi düşün. Aynı o mantık yani. Burası x, y, burası da y kare. Hani burada kısa kenarla uzun kenar çarpımı x artı y çarpı x artı y. Yani bu anlam x artı y çarpı x artı y demekti. Hatırlayın. Bu da bu demek. Buradan x kare artı xy, xy daha 2xy artı y kare. Soru bitti arkadaşlar. Burada bir sıkıntı var mı? Yok. Şimdi devam edelim. Bu da benzer bir şekilde sorular bunlar. Mesela buradan tam kareyi hatırladınız siz. Bir de iki kare farkı ile ilgili bir çalışma vardı. Ona bakalım. Bunları zaten şey yaparsınız siz. İyi oluyor bunları böyle gördüğünüz. Durdurup durdurup bu soruları çözersiniz, tamam mı? Mesela çok hızlı da gitmeyelim, durduramazsınız. Bunu da yapmışız bir ara. Ha, bir de şu soruyu çözelim bak şimdi. Gene pencere metoduyla arkadaşlar bakınız. Burası kök 5, burası 1, burası kök 5, burası 1. Kök 5 kere kök 5, 5. Kök 5 kere 1, kök 5. 1 kere kök 5, kök 5. 1 kere 1, 1. Buraya kadar tamam mı? 5, 1 daha 6. Kök 5, kök 5 daha 2 kök 5. Bu soruda böyle çözülüyor. Yani burada sizin karekök eksiğiniz varsa sıkıntı yaşayabilirsiniz. Kök 5 çarpı kök 5.
25 hocam. Orada kök 5'i 5 değil mi?
Tek kök içinde 5 çarpı 5. Aferin, doğru söylüyorsun. 25. Burada 5 geliyor. Benzer şekilde mesela kök 2 çarpı kök 2 nedir? 2'dir. Yani kısaca, hızlıca. Anlaştık mı?
Kök 2, kök 6 çarpı 6 da 6 mı?
Evet.
Evet, tamam.
Evet. Aynen, evet. Kök 6 çarpı kök 6 6'dır.
Peki hocam.
Çift sayıya göre olur değil mi hocam?
Evet.
Hocam peki kök 6 çarpı kök 5 olur.
Mesela arkadaşınız diyor ki kök 6 çarpı kök 5 olsa ne olur? Bakın. Buradan tek kök içinde 6 çarpı 5, o da tek kök içinde 30. Böyle bırakılır.
Bölüm mü? Çift sayılar
Yani böyle kodla delikanlı. Bu böyle kodlarsan daha iyi. Bakın bir de bunları çalışmıştık. Hatırlayın. Bunları
O formülü.
kopyanıza yazıp hani işlem yapabilecek.
Onları kopyalayacağım.
Bu 142. soruyu çözmek istiyorum. Bakınız. Bu 64 4'ün küpü demektir. Bu formülümüz gereği burası 4 eksi y çarpı 4'ün karesi artı 4 çarpı y artı y kare. Hani bu birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi olarak düşünün. Bu da böyle arkadaşlar.
Yazsak mı?
Şimdi bu benzer örneği çözmeyelim. Artılısını bulalım, çözelim, tamam mı? <clears throat> Mesela şu örneğe dikkat edelim. Bak şimdi. Burası x artı 1 bölü x çarpı, hani önce şunu yazayım, x küp artı 1 bölü x'in küpüdür. Yani aynı a küp artı b küple özdeş bu.
Şimdi yaz.
Sadece a yerine x gelmiş, b yerine 1 bölü x gelmiş. O kadar, başka bir şey yok. O zaman yazıyorum, birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi. Bunu da düzenlersem bu gelir bakın. Soru bitti.
Ben anlamadım.
Benzer şekilde bu sorularda çözersiniz. Geçen dersimizden bunları tekrar etmiştik yavru ceylanlar.
Bunlar da değişik şeyler.
Bunlar da çok benzerleri. Mesela şu 155. soru biraz değişik bir soru. Bakın x küp eksi y küp x eksi y çarpı x kare artı xy artı y karedir.
Yani ne yazdın burada?
Dolayısıyla x eksi y x artı y'dir. <clears throat> Bu örnekte bunlar gider. Çarpımsal ya. Buradan x kare artı xy artı y kare x artı y diye biter soru. Anlaştık mı?
Ama ben anladım hocam.
<clears throat> Şimdi buraya bakalım. <clears throat> Şimdi bu üstteki sarı boyalı yer olsun, alttaki yerler olsun. Size çok şu an için çok bir anlamlı gelmeyebilir. Fakat 156. örneğe dikkat ederseniz ne yapmışız burada? Önce hani 3 kere 2 6'dan dolayı x küpün karesi, y küpün karesi. Sonra 2 kare farkı yaptık. Sonra ayrı ayrı bu küplü açılımla diğer küplü açılımı, bakın biri burada kırmızılı yerin eşiti. Kırmızı.